Burası Kırklareli'nin Pehlivanköy ilçesinin Yeşilova köyü. Yeşilova köyünde köye yaklaşık üç yüz metre uzaklıkta bir bahçedeyiz şu anda. Arsa olarak geçiyor burası. iki yüz elli metrekare bu gördüğünüz yer. Gördüğünüz gibi üstüne bir konteyner koyduk. Ama sıradan konteynerlardan değil. Burası yük konteyneri diye geçiyor. Üstüne ahşap kaplamaları var. Bu ahşaplar normal ahşap değil. Emprenye edilmiş dek ahşaplar. Sonra temel gerektirmiyor. Dolayısıyla taşınabilir bir yapı. Beton flaşlar üstüne koyduk. Terasa çıkan merdivenimiz var farklı olarak diğer konteynerlardan. Uygun maliyete güzel bir hobi bahçemiz olsun istiyorsanız böyle bir şey yapılabilir.
Kaç, kaç günde kurdunuz?
Daha yeni başladık biz de. E, konteynerin yapım süreci uzun sürdü çünkü bu aralar bu Covid on dokuz mevzusundan dolayı da çok e, sıra var.
Olmasa
Eğer e, çok şey olmasa bir ayda falan biter. Buraya geldikten sonra çok çabuk. Hemen gün içinde koyuyoruz. Onu bir dengeye, teraziye alıyoruz ilk önce. Ondan sonra da e, beton flanşları ayrı bir yerde döküyoruz. Daha sonra getirip o ayağını dengeye aldığımız herhangi bir kütük olur, başka bir şey olur. Onu teraziye alarak, krikolarla kaldırarak evi teraziye getirerek beton flanşları yerleştiriyoruz. O gün içinde olabiliyor. Ondan sonra da zaten etraftaki direkleri ister bu şekilde panel çit yapabilirsiniz, normal çit yapabilirsiniz. Onu da ayaklarına beton dökerek çevirdik. Daha güzel, daha iyi şekilde yapılabilir ama biz uygun maliyete böyle bir şey düşündük. Daha yeni başladık. Şekillenecek inşallah bahçe.
burada isteyenler yine sıra sıra alabilir herhalde. Öyle görünüyor.
Tabii burada bu gördüğünüz yer şu taraf, sonra e, bizim bulunduğumuz yerin devamı, bizim arka tarafımızdaki yerin devamı komple satılık daha. üç dört kişi almış benden hariç. İlk, yani ilk yerleşim <laughs> yapan evet benim.
Yerleşen sizsiniz.
otuz beş bin lira civarlarına şu an iki yüz elli metrekare tarla değil yalnız, dikkatinizi tekrar çekmek isterim. Arsa olduğu için biraz yüksek geliyor fiyatı. otuz beş bin lira civarına satılıyor. Buranın avantajı şuydu, niye burası derseniz.
Yani.
Birincisi Edirne'ye yakın yerlerde fiyat çok yükseliyor. Ben Edirne'de oturuyorum. Ee, burası arabayla yaklaşık yarım saat gibi bir şey sürüyor.
Edirne'den burası ne kadar sürüyor? Yarım saat. Yolda herhalde şu binaların arkası hemen değil mi? Şurası ana, ana cadde.
Evet evet hemen orası köy zaten, hemen oradan geliyorsunuz.
Köyden ağaçların oradan girdik. Hemen buraya ulaştık.
Aynen. İstanbul'da bir gayrimenkul firması satıyor bu arada burayı.
Hı.
Ee, normal buralı değiller ama Trakya'nın her yerinde arsaları var. Bu bütçeler civarına uygun bir şey yapmak istiyorsanız arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Zaten ilanları var ya.
Malzemesi nedir?
Normal yük konteynerlerin zaten galvaniz sac oluyor içi dışı. Ama onun arasına biz cam yünü yerleştirdik, yerleştirdik. Arkadaşlar o şekilde yaptı. Onun içine ve dışına dek kaplıyorlar zaten. Dolayısıyla normal konteynerlara göre çok daha farklı yalıtım açısından. Uzun ömürlük açısından da çok farklı.
Sonra içindeki dekler zaten normal boya değil. Ona göre ahşaba uygun şekilde bir boya seçiyorsunuz. Silinebilir. Muhtarla görüşüyorsunuz. Zaten onlar da istiyorlar ki köyümüz canlansın. İnsanlar gelsin burada hem hobi amaçlı hem köyümüze de bir yatırım yapmış olsunlar. Bir diğer avantajı buranın hızlı tren durağına iki üç kilometre civarında uzaklığı var.
Şuradaki oradaki yeni yapılıyor herhalde.
Bu tarafta çalışmalar devam ediyor. Benim bildiğim ilk olarak Texas tarafında tasarımı yapılıyor. Ya tiny house dediğim bu modelden bahsediyorum. Tiny house yoksa tabii birçok yerde çıktı da.
Tiny House'un bu modeli.
Normal gemi konteynerine bu şekilde giydirme bu model e, tasarımları Türkiye'de yapılan bir tasarım değil. Yurt dışında genelde görülen bir tasarım. Biz de bunu burada uyarlamış olduk. Uyarlayan firmalar var işte, arkadaşlar var. Neredeyse birebir aynısı. Alt taraf kapalı alanı on beş metrekare civarı.
on beş,
İşte önüyle beraber on sekiz falan.
on sekiz.
İşte üst tarafta da bir on beş metrekare daha terası olmuş oldu.
Bahçe ne kadar?
Kullanılabilir. Bahçede iki yüz elli metrekare.
Doğaya gelmek isteyenler için minik evimiz. Bakın çok modern, çok küçük, her şey içinde. Su, elektriği, tiny house. Evet arkadaşlar, şu an tiny house'a, minik evimize bahçeden girelim. Yavaş yavaş giriyorum. Evet, kapısından şöyle içeri doğru. Bakın on beş metrekarelik minik evimize içeriden giriyorum. Oturma birimimiz, televizyonumuz, penceremiz, mutfak dişi. Arka tarafta da minik bir banyo. Bakın kameramız da hemen burada. Evi yükselttik. Taşların üstüne. Hepsinin ölçüsü alındı. Hepsi ayarlandı. Şimdi de yukarıdan bir bakalım. Evet, tam da güneş batarken arkadaşlar buraya herhalde böyle güzel bir oturma birimi.
İleride burası diğer misafirlerimizle, diğer şu gördüğünüz kısma gelen komşularımızla iyice zenginleşecek. Zaten yeri belli.